Ağıdere Mahalle Muhtarı Muhittin Ocak ve mahalle sakinleri mahallelerine yapılan hizmetlerden dolayı Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar'a teşekkür ziyaretinde bulundular.
Ağıdere Mahallesi muhtarlığı ve heyetiyle birlikte bugün size ziyaretimize teşekkür için, teşekkür için geldik. Bundan sonraki hizmetlerimizde inşallah her zaman yanımızda olduğumuz gibi bundan sonraki hizmetlerimizde yanımızda olacağımıza inanıyoruz. Bugünkü ziyaretimize ve davetimizi kabul ettiğinizde teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz hep şu felsefeyi hakim kılmaya çalıştık. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın da zaman zaman ifade ettiği gibi e, gidemediğiniz yer e, sizin değil ve e, yol medeniyettir diyoruz biz. Onun için özellikle iki bin on beş yılı içerisinde e, belediye bütçemizden yaklaşık dokuz milyon gibi bir kaynağı e, mahallelerimizde neler yapabiliriz şekliyle e, ayırmış idik. Bunun büyük bir bölümünü beton yol yapımına ayırdık. E, geçtiğimiz hafta itibarıyla e, beton yol çalışmalarımız, e, ihale kapsamı içerisinde olan e, yerler çalışmalarımızı tamamlamış olduk, noktalamış olduk. B kanalı ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii e, bu minvalde e, yeni yolların açılması, stabilize e, bakımların e, yapılması, e, bütün e, Ünye'mizin her bir karesini muhtarlarımızla yaptığımız istişare neticesinde planlıyoruz. iki bin on altı ile ilgili de aynı şekilde size özgü bir müdürlük kurduk. Ee, Kırsal e, Hizmetler Müdürlüğü şekliyle. E, tamamen o müdürlüğümüz on sekiz mahallemizin dışında kalan mahallelerimizle ilgili başta yol olmak üzere her türlü e, hizmetinizle e, birebir e, ilgilenmiş olacak. E, dolayısıyla e, Ünye merkezimizde çok fazla yol yapımına e, girmiyoruz. Buradan basın aracılığıyla e, bizden talepte bulunan hemşehrilerimize iletelim. Çünkü arkadaşlar Ünye'de çok hızlı bir şekilde doğalgaz çalışması e, yapılıyor, yürüyor. Doğalgaz çalışmasının bozacak olduğu yerlerde biz şimdiden masraf yapmak suretiyle yol yapımına e, girmiyoruz. Ancak şunu ifade edelim. E, çok zaruri olan e, yollarımızla ilgili ve ne zaman doğalgazın geleceği e, belli olmayan yerlerimizle ilgili de çalışmalarımızı aksatmaksızın e, devam ettiriyoruz. Bunu da e, ifade edelim buradan. Onun için iki bin on altı yılı içerisinde de aynı Kapsamı e, sürdüreceğiz. Şehir merkezine biraz daha az yatırım yapıp doğalgazın geçtiği e, işte Niksar Caddesi'ydi, Saray Caddesi'ydi e, gibi yerlerde Büyükşehir e, Belediye Başkanlığımızla beraber sıcak asfalta geçiliyor gördüğünüz gibi. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. Bir taraftan elektrikler yer altına alınıyor, bir taraftan e, telekom e, çalışmasını yürütüyor. Kompleks bir çalışma e, ortaya çıkıyor. Biz hemen iki bin on altının başından itibaren de e, yine e, doğalgaz çalışmasına kaldığımız yerden Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayarak Belediye Caddesi ve Hükümet Caddesi'nden devam edip Fatih Sultan Mehmet Caddesi'nden, e, Ferit Çakmak'tan ana caddeden devam ederek otogara kadar o hat tamamen e, geçilmiş olacak. Elektrikler şu anda yer altına alınıyor. Peşinden de hemen Büyükşehir Belediye Başkanlığımız sıcak asfalt çalışmasına o bölgede de kaldırım çalışmalarıyla beraber girmiş olacak. Onun peşinden de yıkımını gerçekleştirdiğimiz e, Belediye Sineması ve Kültür Sarayı'nın ara yolunu açacağız. E, Rüzgarlı Sokak'taki binalarımızın kamulaştırma çalışması devam ediyor. Oradan yukarıya e, Çınarlık'tan e, sanayiye kadar orayı da bağlayıp iki bin on altı yılında da şehirde iki ana aksın hem doğalgaz çalışmasını hem diğer e, elektrikli, telekomdu, sıcak asfaltı bu çalışmaları yürütmüş olacağız. Yani şunu demek istiyorum. Avuderesi Mahallesi de, e, Taşçası da, Uğurlusu da, Pelit Yatağı'da, e, ne bileyim Fatih'i, Erenyurt'u da her bir kareyi Ünye merkezimizi de ayrı ayrı planlıyoruz. E, Ağıdere bunların içerisinde ayrı bir yere e, sahip. Gerçekten e, muhtarımızla beraber oradaki insanlar birlik bütünlük içerisinde e, başta iftar organizasyonu olmak üzere çok güzel bir e, konak da inşa ettiler orada. E, eski okulumuzu e, biz onlara e, tahsis etmiştik. İçerisi gerçekten görülmeye değer. Diğer muhtarlarımız e, rol model olarak e, o binayı alabilirler. E, böylece gerçekten e, oradaki hemşehrilerimizin e, rahat edebilecekleri bir e, mekanı da oluşturmuş oldular. Ben muhtarımıza, azalarımıza, gayret sarf eden tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum.